Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoyla hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da karakter yapmaya çalışıyoruz. O zaman baş, başlayalım. İlk şeyimiz Hmm. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar, karakterlerimiz böyleydi. Aa, bu çalmış, çalmış, benden çalmış, benden. Neyse arkadaşlar. Çok şey eklemeyeceğiz arkadaşlar. Erkek karakteri olduğu için. Böyle pro bir karakter yaptık. on dörde yapıştır. Kral yazalım. Kral. Kral.
Takipçilerim. Takip. Takip. Takipçilerim. Kral takipçi. Arkadaşlar siz kralsınız. Evet arkadaşlar, komple her şeyi çıkartırız. Geliyorsunuz buraya. Şu kıyafetlere basıyorsunuz. İkinci karakterimize geçtik arkadaşlar. İkinci karakterde alta geliyorsunuz. Sonra bunu seçiyorsunuz. Çiçekli kıyafeti. Sonra geliyorsunuz buraya. Bunu seçiyorsunuz. Kız karakter de olacak. Burada erkek yaptık. Şimdi kıza geçelim. Erkek yaptık. Kıza geçeceğiz şimdi arkadaşlar. E, kızlara bunu yapıyorum. Böyle bir kafa. İlk önce böyle bir kafa yapın. Sonra bir dakika geliyorum. Böyle yapın. Böyle böyle. Sonra buraya gelin. Çok daha bir şey var. Bu ne abi? Bu karakter bunu şey alın. Bir dakika. Dur alın. Sonra gelin olsa buraya girin. Bunu seçin. Yok bakalım bakalım bakalım. Kız şeylerine gelin arkadaşlar. Buradan olmayı. Dünkü yaptık zaten. Dünkünden kötü yaptık biraz. Dünküne. Böyle arkadaşlar. Tabii üstte de geliyorsunuz. Küçük bir kız yapacağız. Şöyle yap, şöyle yapacaksınız. Sonra bekleyin bir dakika. Sonra geliyoruz. Hangisiydi? Hangisiydi?
Hangisini? Bu muydu? Evet bu. Arkadaşlar bunu seçiyoruz. Sonra ne yazıyorsunuz? Bunu seçiyorsunuz. Standart erkek ve kız. Ve şunu seçin. Seçmenize göre bu fark etmez. Seçin, ister seçmeyin. Bana abi bana bir şey takacağım mı Allah aşkına? Buna bu güzel durur mu? Bu çok güzel durur. Şu kulaklığı kaldıralım. Bu çok güzel durdu. Sonra geliyorsunuz abi. Nerede? Keskin surat yapıyorsunuz. Pardon bu. Bir de geliyorsunuz buradan. Bunu seçiyorsunuz. İki tanesini seçiyorsunuz. Ya bu ne abi? Seçin arkadaşlarını takıyorsunuz. Bir elinize ayıcık alıyorsunuz. Güzel. Ve kız karakterimiz de hazır. Bu kadardı. Görüşürüz. İyi bakın kendinize.